Sinematik gerçeklik artık ameliyathanelere giriyor. Tıpta radyolojik tetkiklerin üç boyutlu olarak görüntülenebildiği nöronavigasyon teknolojisi daha ileri boyuta taşınarak bir gözlük yardımıyla artık hologram olarak incelenebilecek.
Görüntü gerçekliğini ileri taşıyan bir teknolojiden söz edeceğiz.
Yapay zeka hayatımızın her yerinde, hatta sinematik gerçeklikle artık nörolojinin hizmetinde.
Bu sistemin özelliği aldığımız görüntüleri bir gözlüğün içinde bize bulunduğumuz yerde göstermeyi sağlıyor.
Vücudun kontrol merkezi olan beyinde olan biteni gösteren tek şey radyolojik tetkikler.
Bu görüntüler iki boyutlu görüntüler.
Sinematik gerçeklik yöntemiyle radyolojik tetkikleri üç boyutlu görmek ve hekimin gözüne aynı anda hologram şeklinde yansıtmak mümkün. Hocam şu an önünüzde bir iskelet var. Biz bunu görmüyoruz ama siz kendi gözünüzle bunu görebiliyorsunuz.
Bunu önümdeki bilgisayarda siz de görebilirsiniz. Burada ağırlıklı olarak kemikleri görüyoruz. Ama şimdi ben elimi uzatıp bu görüntüyü yakaladım ve görüntüyü çeviriyorum. Bunu istediğim şekilde döndürüyorum. Hangi planda bakmak istiyorsam bu planda bakıyorum.
Sinematik gerçeklik gözlüğü ameliyat esnasında tetkiklerin anında görüntülenmesini sağlıyor.
Bu ameliyat sırasında damarla kemiğin birlikte bulunduğu bölgede özellikle bu kemiği zararlandırmadan ben bu bölgeye nasıl ulaşabilirimi en kısa yoldan görmemizi sağlıyor. Kendi başıma bunu yapmamı sağlıyor. Ameliyatın güvenliğini artıran, ameliyatın süresini kısaltan, bizim ameliyat sırasında dikkatimizin ameliyat alanında yoğunlaşmasını sağlayan her türlü şey.
Üstelik üç boyutlu hologram görüntüleme esnasında dokulara, damarlara ya da iskelet sistemine tek bir dokunuşla bakılabiliyor.
Daha da önemlisi bunun bir çizgi görüntü değil, bir hacim görüntü olması ve istediğim şekilde benim bu hacmi yönlendirebiliyor olmam.
Hologram gözlüğünün nöroloji dışındaki tıp alanlarında da kullanılması için çalışmalar sürüyor.